Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Tarım Kredi Marketlerinde 17 Ocak 2026 tarihine kadar sürecek pişirme ürünleri, fırın, borcam çeşitleri, birçok cam ürün ve terlik modellerinde indirimler sizleri bekliyor. Kaçırmayın deriz. Ürünlere göz attığımızda sırasıyla King Blender 1099 TL, Papilla Nirvana kızartma tavası 20 santim 349 TL 90 kuruş. Papilla marka yine saç kavurma tavası 32 santim 349 TL 90 kuruş. Papilla Wok tava 28 santim 299 TL 90 kuruş. Papilla yine ocaküstü döküm tosmatik 699 TL. Papilla marka Bravo portakal kek kalıbı 169 TL 90 kuruş. Tekrar Papilla marka yine Bravo inci kek kalıbı 169 TL 90 kuruş. Bu da aynı şekilde. Paşabahçe puding rengarenk kapaklı saklama kabı seti 129 TL 90 kuruş. Arkadaşlar bu arada 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Sizden desteklerinizi rica ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Paşabahçe frezye kase 173 cc altılı 99 TL 90 kuruş. Frezye kase renkli saklama kabı üçlü 99 TL 90 kuruş, bu da aynı şekilde. Paşabahçe borcam 1720 cc yuvarlak tepsi tekli 129 TL 90 kuruş. Paşabahçe borcam 1950 cc, bu da dikdörtgen şeklinde tencere tekli 199 TL 90 kuruş. Paşabahçe kavanoz 660 cc 12 TL 90 kuruş. Paşabahçe mercan kulplu bardak 160 cc 29 TL 90 kuruş. Alanya 200 cc su bardağı altılı 79 TL 90 kuruş. Paşabahçe Skala 240 cc su bardağı üçlü 55 TL 90 kuruş. Paşabahçe yine Üsküdar çay bardağı 120 cc altılı 55 TL 90 kuruş bu da. Lav saklama kabı 380 cc 69 TL 90 kuruş. Lav marka yine saklama kabı 425 cc, bu da 29 TL 90 kuruş şeklinde. Lav saklama kabı 610 cc 39 TL 90 kuruş. Lav çay tabağı altılı 79 TL 90 kuruş. Vira reçellik altılı 65 cc 79 TL 90 kuruş. Lav ada kulplu çay bardağı 250 cc üçlü 79 TL 90 kuruş. Lav demet çay bardağı 135 cc altılı 79 TL 90 kuruş, bu da aynı. Kavanoz kapağı onlu 29 TL 90 kuruş. Lav kavanoz 1000 cc 15 TL 90 kuruş. Lav sürahi 1248 cc 69 TL 90 kuruş. Lav demet optikli çay bardağı 135 cc altılı 89 TL 90 kuruş. Lav Vira kase 215 cc altılı 119 TL 90 kuruş. Vira çerezlik 195 cc altılı, bu da 119 TL 90 kuruş. Aynı.
Love Alinda saklama kabı 215 cc altılı 139 TL 90 kuruş. Kube saklama kabı seti 149 TL 90 kuruş. Harmoni dikdörtgen sunum tepsisi 39 TL 90 kuruş. Harmony yine büyük kulplu dekoratif tepsi ise 49 TL 90 kuruş. Harmony sosluk seti üçlü 19 TL 90 kuruş. Harmony yine kahvaltı ve meyve kutusu üçlü 29 TL 90 kuruş. Eva terlik çeşitleri kadın erkek numaraların hepsi mevcut 119 TL 90 kuruş. Tüylü terlik çeşitleri kadın erkek yine 129 TL 90 kuruş. Boxer kutulu üçlü 139 TL 90 kuruş. Erkek atlet tekli paket 49 TL 90 kuruş. Bayan silip ikili bu da 49 TL 90 kuruş. Aynı şekilde Boxer ikili 79 TL 90 kuruş. HOMETECH elektrikli yatay ısıtıcı 899 TL. HOMETECH yine elektrikli dikey ısıtıcı ise 1399 TL şeklinde.